Devam edelim sevgili seyirciler. Başbakan Binali Yıldırım Hak İş'e bağlı Orman İş Sendikası'nın 15 Temmuz Küresel Satranç Uluslararası Demokrasi Kongresi'ne katıldı. Aynı toplantıya katılan 15 Temmuz gazisi Emel Ovacıklı'nın o karanlık geceye dair anlattıkları duygusal anlara neden oldu. Başbakan Yıldırım gözyaşlarını tutamadı.
15 Temmuz gecesi meydanlarda din, dil, ırk, mezhep, siyasi görüş yoktu. Karanlığın aydınlanması, Türk milletinin kükreyişi vardı.
15 Temmuz gazisi öğretmen anlattı.
Bir öğrencim ziyaretinde, öğretmenim, namlunun önünde niçin durdunuz dedi bana. Senin için dedim. Özgür bir Türkiye Cumhuriyetinizde yaşamak için yavrum dedim.
Başbakan Binali Yıldırım gözyaşlarına hakim olamadı. Başbakan Binali Yıldırım Hak İş'e bağlı Öz Orman İş Sendikası'nın düzenlediği 15 Temmuz temalı kongreye katıldı. 15 Temmuz darbe girişimini hatırlattı.
Milletin verdiği bu büyük mücadele bütün dünya halklarına, bütün insanlığa önemli bir mesajdır. 16 Nisan'la birlikte artık bir daha vesayetlerin, demokrasi dışı güçlerin heveslerinin, hayallerinin hayata geçmeyecek şekilde yok olduğu bir günü bu ülkeye, bu büyük Türkiye'ye inşallah kazandıracağız.
Gösterilen destansı direnişe dikkat çekti.
Ruhlarını, akıllarını satanlara Türkiye'nin ruhunu, istiklalini teslim etmedik, etmeyeceğiz. O karanlık gecede okunan ezanlar ve salalar, kalplerimizin bütünleştirdiği gibi sonsuza kadar hep bir olacağız, beraber olacağız.
Sözü 16 Nisan'da yapılacak referanduma getirdi Başbakan. Sistem değişikliğiyle daha güçlü bir Türkiye olacak dedi.
16 Nisan'da yine milletimizin evet oylarıyla büyük bir değişime imza atacağız. Cumhurbaşkanı sistemiyle ülkemiz mevcut sistemin yol açtığı boşlukları da dolduracak ve artık zaman kaybetmeden Türkiye'nin 2023 hedeflerine, muasır medeniyetler seviyesine kararlı adımlarla yürüyeceğiz.